Arkadaşlar bu hafta video atamadım. Daha doğrusu pazartesiden sonra video atamadım. Ee, bu hafta yoğun bir haftaydı benim için. Bu yüzden videoları yollayamadım. Ee, hatta salı günü biraz sıkıntı yaşadım. İşlemi gece açtım. Daha sonra işlem terse kaldı. Hesap yirmi yedi dolara kadar düştü. Ee, hesaptan, e, fazla kazandığımız paraları cüzdana aktardığımız o paraları hesap batmaması için o gün onunla destekledim tekrar ve desteğimi daha sonradan geri çektim. Ee, bu olay salı günü ayın on sekizinde yaşandı. Şimdi yavaş yavaş yine hedefimizi tutturduk. Bu salı günkü hedefimiz yüz otuz dört virgül sıfır birdi. O hedefimizi tutturduk. Ee, her şey yolunda gidiyor gibi şimdilik. Yani, e, bu hafta yoğun olmasaydım daha iyi olabilirdi ama yapabileceğim bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.